EBA canlı dersle farklı ortamlardaki öğrencilerinizi ve öğretmenlerinizi internet üzerinden görüntülü ve sesli olarak etkileşim kurabilecekleri bir ortamda buluşturabilirsiniz. Bunun için EBA hesabınıza giriş yaptığınızda sol menüde görülen Canlı Dersler düğmesine tıklayınız. Yeni bir canlı ders oluşturmak için Canlı Ders Oluştur düğmesine tıklayabilirsiniz. Açılan ekranda gerçekleştirilecek canlı derse ait bilgilerin girilmesi gerekmektedir. Canlı dersin başlığı, tarihi, başlangıç saati ve varsa açıklama metnini giriniz. Canlı dersin konusu ve öğrenci seçimi alanında görülen canlı dersin konusu için sınıf, ders, ünite ve konu seçiniz. Ardından canlı derse katılacak şubeleri seçiniz. Bu alanda verimli ve etkili bir canlı ders yapılabilmesi için aynı anda en fazla 6 şube seçilebilmektedir. Şube seçiminin ardından Öğrencileri listele düğmesi aktif olacaktır. Bu düğmeye tıkladığınızda seçtiğiniz şubedeki öğrenciler listelenir. Canlı derse katılması gerekmeyen öğrencileri listeden Çıkart düğmesiyle çıkartabilirsiniz. Dersi verecek öğretmeni belirlemek için Öğretmen seçiniz alanından ders için seçtiğiniz öğretmenin isminin üzerine tıklayınız. Bu alanda öğretmen seçimi yapılmazsa canlı dersin öğretmeni olarak doğrudan dersi oluşturan yönetici atanacaktır. Son olarak canlı dersi gönder düğmesiyle hazırladığınız canlı dersi seçtiğiniz öğretmene ve öğrencilere gönderebilirsiniz. Böylece canlı ders oluşturma işlemi tamamlanmış olur. Gönderdiğiniz canlı dersin bildirimi ilgili öğretmen ve öğrencilere gider ve canlı ders onların canlı dersler sayfasında görüntülenir. Bu sayfada canlı ders oluşturmanın dışında canlı dersleri inceleyebilir, henüz başlamamış canlı dersleri düzenleyebilir ve silebilirsiniz. Listeleme ekranındaki filtreden geçmiş canlı derslere ulaşabilirsiniz. Sizler için tasarlanan EBA canlı dersle keyifli ve verimli bir uzaktan eğitim süreci geçirmenizi dileriz.